Hepinize sevgiler arkadaşlar. on Mayıs Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Astrolojik anlamda ne gibi etkileşimler var? Hepsinin üzerinden geçelim. Hatırlarsanız pazartesi günü öğleden sonraki saatler itibariyle ay boşluğa girmişti ve pazartesi gününü de o şekilde tamamlamıştı. Şimdi pazartesiyi salıya bağlayan gece yarısından sonra saat bir sularında arkadaşlar Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Şimdi Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda böyle titiz, hassas, detaycı çalışmalar içerisinde olabiliriz. Üstlendiğimiz sorumluluklar neyse bunu mükemmel bir şekilde yerine getirme arzusuyla çabalarız aslına bakarsanız. Mükemmeli elde etme arzusu biraz daha ön plana çıkabiliyor Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanda. Çünkü böyle bütün detaylara hakim olmak, bütün detayları mükemmel bir şekilde yerine getirmek, bizden talep edilen şey neyse onu kusursuz bir şekilde karşımızdakilere sunmak arzusuyla aslında mücadele ederiz. Duygusal anlamda hissiyatımız budur. E, bu da biraz bizi e, böyle kendimizi feda etmek veya böyle karşılıksız veya karşılığını tam olarak beklemeden veya karşılığını beklesek bile bunu telaffuz etmeden böyle sürekli böyle bir çalışma modu, böyle köle gibi böyle bir kendimizi feda etme modunda e, olmaya aslında itebilir. Bu en basit bir ev temizliğinden tutun. Hep derler ki işte Başak Burcu ile alakalı evi temizlerken dezenfektan kullanıyor, tuz ruhu döküyor her yere falan gibi. Çünkü mükemmeli elde etmeye çalıştığı için aslında ortaya çıkan bir olgudan bahsediyoruz. Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda duygusal anlamda hepimiz, yani Başak Burcu olmasak bile ki çoğumuz değiliz, bu e, mükemmeli elde etmek veya o titizlik içerisinde veya o çaba içerisinde veya o koşuşturmaca içerisinde o e, üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda biraz daha fazla efor sarf etme e, hissiyatı içerisinde olabiliyoruz. E, bu çok kötü bir şey değil tabii ki ama burada koyduğumuz eforun karşılığını elde edebilme meselesi biraz daha ağır basıyor. Buralarda biraz zayıf kalabiliriz. E, veya gölge yönleri olarak hani o mükemmeli elde etmekle alakalı e, bu, o işin nasıl yapıldığını kendimiz çok iyi bildiğimiz için etrafımızda benzer işleri yapanlar veya bizim altımızda çalışanlar veya birlikte çalıştığımız kişilere neyi nasıl yapacaklarını sürekli uyarma ihtiyacı hissedebiliriz. Ya onu öyle yapma, onu öyle yaparsan güzel olmaz, böyle yaparsan daha iyi olur. Bu bizi biraz itici kılabilir arkadaşlar. Yani çok o eleştirel yaklaşımlara herkesin tepkili olabileceği bir dönemi de aslında işaret ediyor. Bu diğer taraftan hani Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda araştırma, geliştirme, değerlendirme, hani daha ince e, hassasiyet gerektiren bilgiler veya detay konularında e, çok daha fazla başarılı olma şansımız da olabiliyor.
Etkileşimsel anlamda neler var? Gün içine döndüğüm zaman saat on sularında ayın Merkür'le stresli bir etkileşimi var. Ya bu gerçekten çok anlamlı değil. Çünkü niye? Zaten Merkür stop etmiş durumda, durmuş durumda arkadaşlar. Ve retrosuna da zaten başlıyor on Mayıs'ta, yani hani salı günü artık hani geri hareketine başlayacak. Yani Merkür'ün tamamen durduğu bir gündeyiz aslında salı günü itibariyle. Bir de üstüne üstlük ayın Merkür'le stresli etkileşiminin olması hani iletişimlerde çok fazla bir beklenti içinde olmamak gerektiğini gösteriyor. Burada hani o efor, o çaba, o mü- mükemmeli elde etmekle alakalı ortaya koyacağımız ne varsa çok fazla karşılık bulabileceğini söylememiz doğru olmaz. Zihin çok karışık olur arkadaşlar. Karma karışık olur aslında. Arap saçı gibi olur. Hani bir toplantıya bile girseniz, bir görüşme bile olsa hani orada söylenen şeyler size belki bir yerden sonrasında çok anlamsız gelebilir. Konunun başladığı yer A iken bittiği yer Z olabilir. Ulan ne, ne konuşuyorduk, nereye geldi konu falan gibi böyle hani herkes böyle anlamsızca birbirinin yüzüne bakıyor olabilir. Ha, buralardan çok verim elde edebilmek açıkçası çok mümkün değil. İletişimlerde yanlış anlaşılmak, kendimizi ifade edememek, ne bileyim hani önemli yazışmalar, çizişmeler, anlaşmalar, eğitimler, sınavlar varsa buralarda çok çok dikkatli olmak lazım mesela. Bize sunulan şartlar nedir veya bir sınav gündemi ise hani şıklar neler, tam olarak hani kaydırma yapmamak için de doğru anlamak lazım oraları. Hani normalde sarf ettiğimizden ekstra daha fazla e, çaba sarf etmemiz gerekiyor. Hani normalde hep bunu şuna benzetiyorum. Hani bir, bir sayfayı bir kere okuduğunuzda anlıyorsanız belki dört kere okumak gerekiyor. Çünkü tam Merkür iletişim gezegeni olduğu için buralar artık kilitlenmiş durumda ve hani bu e, otuz Mayıs'a kadar da sürecek bir gündem ama en sıkıntılı olduğu tarihler evet bu salı günü. Bu konularda biraz daha dikkat etmek gerekiyor ve Merkür tabii ki retrosuna saat on dört itibariyle başlıyor arkadaşlar salı günü, yani durağan pozisyonu ve sonrasında geri hareketine başlaması saat on dört. Dolayısıyla öğleden sonraki saatlerde aslında artık hani otuz Mayıs'a kadarki süreci burada konuşmaya başlayacağız. İletişimlerde sıkıntılar, sorunlar, problemler. İşte yeni işlere başvurmak konusunda sıkıntı yok ama yeni işlere başlamak konusunda sorun olabilir. Yani başvuruda problem yok. Görüşme, yazışma, çizişme bunlar olabilir. Yeni bir şeylere başlamak için sıkıntılı bir zamandır arkadaşlar Merkür Retrosu. Özellikle İkizler Burcu'nda retro yaptığı için hani özellikle dijital teknoloji, reklam, pazarlama, iletişimle alakalı olan her türlü sektörle ilgili konuda problem ve sıkıntılar ortaya çıkabilir. Burada özellikle tabii ki retro olduğu için daha öncesinde çözmemiz gereken ama çözemediğimiz bir takım sorunların tekrar pişip pişip önümüze gelmesi durumu söz konusu olacaktır. Burada bu dönemde, yani en azından otuz Mayıs'a kadarki süreçte bu problemi artık giderip tekrar hani oradaki revizyonu yapmak aslında çok da doğru e, olacaktır diyebilirim. Ama yeni bir takım şeylere başlamak, sıfırdan bu aksiyonu alıyorum ben demek için Merkür Retroları maalesef iyi olmuyor. Çünkü daha sonrasında e, orada konuşulan, anlaşılan veya hissedilen, hayal edilen şartlar, koşullar tamamıyla değişiyor arkadaşlar. İstesek de istemesek de. Dolayısıyla boşa kurşun sallamamak lazım. Boşa çaba sarf etmemek lazım. Biraz daha akıllı ve stratejik hareket edip daha önceden halledilmeyen veya daha önceden edindiğimiz tecrübelerle düzeltmemiz gereken sorunları ve sıkıntıları daha entegre düzeltmeye çalışmamız daha doğru olur diye düşünüyorum. Salı günü biraz böyle, yani hani bana sorarsanız çok verimli bir gün değil, çok fazla şey beklememiz gereken bir gün değil. Nispeten biraz daha bu durumun bilincinde olup geçmişten gelen bir takım sıkıntı ve sorunlar varsa bunları düzeltmeye çalışmakta veya organize etmeye çalışmakta fayda var diyebilirim. Kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.